Yollar, ovalar, tepeler. Fay hattı yara yara ilerledi. Ortaya işte bu görüntüler çıktı.
Tam bu karşıda açılmalar var. Büyük açılmalar da var ileri tarafta. Bu tarafta yollarda patlama var. Yollar kapanmıştı ilk gün. Yollar yarık.
Kahramanmaraş merkezli iki büyük deprem şehir merkezine 20 kilometre mesafedeki Tevekkeli köyünde de yıkıma neden oldu. Köyde büyük yarıklar oluştu.
Fay hattının üzerinde olduğu için şu an Tevekkelli Kapıçam köyü her yerde yarıklar var. Evlerin altından bile yarıklar oluşmuş. Çoğu ev ikiye bölünmüş, parçalanmış.
Fay kırığının tam 290 kilometre boyunca devam ettiği tespit edildi.
7.6 şiddetindeki ikinci depremin merkez üssü olan Elbistan'da Gözpınar Köyü'nün depremin başladığı yer olarak belirtiliyor. Gözpınar Köyü. Oğuzcan Obuz ve Adem Gümüş o köye gitti. Fayın izini sürdü.
İkinci depremin merkez üssü Elbistan'dan yola çıktık. Özellikle köylerdeki son durumu incelemek istemiştik. Elbistan'dan yaklaşık 43 kilometre öteye geldik. Şu anda Gözpınar köyünün yaklaşık 20 dakika yürüme mesafesindeki bir tepeye çıktık ve bu tepede deprem nedeniyle yarıkların olduğunu keşfettik. Hatta buraya doğru yürürken tam olarak karşımızda bulunan o noktaya düştük ve o anda burada yarıkların meydana geldiğini gördük. Yarıklardan sonra, depremden hemen sonra kar yağışı olması nedeniyle bu yarıklar şu anda karla kaplandı. Fakat o bölgede yaklaşık 1,5 metre derinliğe kadar battık. Şu anda karın altında buz oluştuğu için burası sağlam ve güvenli duruyor. Buradan ileriye doğru devam ettiğimizde bu yarık yaklaşık 500 metre ileriye kadar sürüyor. Aralıklarla devam ediyor. Şu anda mesela burada bir yarığın içerisindeyiz. Biraz ileride küçük bir yarık daha var. Onun ilerisinde de var. Şu anda bu yarıktan ilerlemeye devam ediyorum. Gördüğünüz gibi şu anda dizimden daha büyük bir yere kadar batmış durumdayım. Yarıktan güvenli olduğu müddetçe kenardan yürüyüşümü gerçekleştiriyorum. Özellikle deprem sonrasında buradaki bir tabakanın kaymasıyla meydana geldi bu yarık. Devam ettiğimizde buranın arka tarafına baktığımızda ise daha büyük, daha geniş bir şekilde bu alanın yarıldığını görüyoruz. Kameraman arkadaşım Adem Gümüş sizlere gösteriyor. Orada çiçekli bir noktanın hemen yanında aslında iki farklı bölgenin, iki farklı tabakanın kaydığını görüyoruz. Bu ikinci deprem sonrasında burada meydana geldi. İkinci deprem Burada Elbistan merkezli olarak gerçekleşmişti. Hemen yan tarafa bakacak olursak depremin yıkıcı etkisinden biri de elektrik direkleri. Buradaki elektrik direkleri depreme dayanamayarak aşağıya doğru düştü ve bölgeye bizden yaklaşık 1 saat, 1,5 saat önce buranın bakımının yapılabilmesi için bir birlik geldi ve buradaki hasar tespiti yapıldı. Önümüzdeki süreçte de buradaki hattın düzeltilerek, buradaki direklerin düzeltilerek köylere doğru elektriğin verilmesini bekliyoruz. Fakat burası önemli çünkü bu bölgede Elbistan'a yaklaşık 43 kilometre uzaklıkta Gözpınar köyündeyiz. Gözpınar köyünden de 20 dakika boyunca dağları tırmandık ve buradaki yarıkları keşfettik. Şu anda kameraman arkadaşım Adem Gümüş sizlere gösteriyor. Burada deprem nedeniyle büyük yarıklar oluşmuş durumda.
Evet tabii.